bin dokuz yüz ellilerin başında çok partili hayata geçişle birlikte Adnan Menderes hükümeti Ezhel'in İmam Hatip okullarının ve Yüksek İslam Enstitülerinin açılması Türkiye'nin manevi dirilişinin temellerini atmıştır. Türkiye'nin değil, İslam ümmetinin öz değerlerine dönüşünün de bir işareti olmuştur. Bugün ecdadın mirasını onurla taşıyan, tarihi bir dönüm noktasını temsil eden güçlü Müslüman toplumlar.
Efendim bugün burada gerek Türkiye'mize gerekse dünyamızın birçok noktasında önemli işlere imza atan çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın güzide başkanları ve yönetim kurulu üyeleri ve gönüldaşları bulunuyor.
Ne zaman devlet dara düşse, ne zaman millet dara düşse, milletin bağrından kopmuş ve milletin kendi özbeöz evlatları olan bu sivil toplum kuruluşları mutlaka bir ucunda tutuyor. Kimi zaman yerinden yurdundan ayrılan Suriyeli kardeşlerimize kapılarını açtı. Kimi zaman Müslümanların kardeş olduğuna inanarak dünyanın her bir herhangi bir tarafında Müslümanların çektiği eziyete çare olmaya çalıştı. Kimi zaman Gazze'li anne ile birlikte ağladı, Gazze'li dede ile birlikte dua etti, Gazze'li gençlerle birlikte İsrail'in yaptığı katliamı telin etti. Bu şu an en önemli problem ailenin güçlendirilmesi. Ailenin güçlenmesi için gençten, çocuktan, hanımefendiden, beyefendiden başlayarak aile güçlenecek, millet güçlenecek, devletler güçlenecek.
Küresel sermayeye karşı en etkili mücadeleleri S T K'lar yapabilir inancındayız. Bu anlamda e, Siyonist Gazze'nin e, yaptığı e, soykırıma karşı başlatılan e, boykot eylemleri zulme ve soykırıma karşı insanlığın en etkili araçlarından e, biridir e, diye düşünüyoruz. Biz Türkiye'nin ve İslam dünyasının S T K'larıyla birlikte hareket ederek dünyayı daha yaşanılabilir bir yer haline getirebileceğimize inanıyoruz.
Kuruluşumuzdan bugüne ümmetin dayanışması adına çalıştık. Müslüman kardeşlerimize yapılan zulümlerin karşısında dik bir duruş sergiledik. Bundan sonra da İ D S B olarak İslam dünyasının kalkınmasına katkı sunmak ve Çalışmak adına geri durmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Sayın Valim, değerli konuklar, fuarımızın ana amacı Gazze soykırımı ve Siyonist ideolojinin yol açtığı insan hakları ihlallerine dikkat çekmektir. Küresel sorunlara karşı çözüm önerilerini geliştirmeyi de amaçlayan fuarımız, İslam dünyasında kardeşlik ve dayanışma ruhunu pekiştirerek ortak hedefler doğrultusunda güçlü adımlar atmayı da şiar edinmektedir. Değerli konuklar, Gazze'den Doğu Türkistan'a, Yemen'den Arakan'a kadar mazlum coğrafyaların sesi olmayı, adaletin ve barışın savunuculuğunu yapmayı kendimize görev edindik. Zulüm karşısında susmayacak, birlikte hareket ederek direncimizi artıracağız. Amacımız yalnız Gazze'yi değil, tüm İslam coğrafyasını huzur ve refaha kavuşturmaktır.